Mike aşkına.
Bulutsuz yıldızlı geceler kadar güzel bir kızdı. Gün ışığının bütün güzellikleri onun gözlerinde toplanmıştı.
Hey Hermione, biraz ara ver. Gel de yemek ye.
Onunla neden konuşuyorsun?
Benimle neden konuşmasın?
Çünkü sen bir kuzlevitsin ve yoksun.
Düşünüyorum. Öyleyse varım. Asıl sen yoksun.
Varım.
Haggis, Bagis kabalaşmayın lütfen. Ludo oynamak istiyor.
Hey sizi şapşal taş kafalar! Kime çamur attığınızı biliyor musunuz? Buraya gelip bağırıp çağırıp her şeyi mahvediyorsunuz. Yeter artık, bundan çok sıkıldım.
Kuzlevitlere bir şans tanımalısın. O kadar kötü değiller. Uy, iğrenç.
Harika.
Mükemmel.
Bagit Mike'ı seviyor. Bagit Mike.